Şimdi size öncelikle e, sunum içerisinde nereden bahsedeceğim e, onu anlatacağım ama ondan önce kısaca e, beni çok heyecanlandıran bir proje olduğu için bununla ilgili ufak bir bilgi vermek istiyorum. E, ben de tıpkı bu salondaki herkes gibi TOSFED'in icraatları ile ilgili görüşlerimi e, çeşitli kanallardan yönetime iletiyorum. Bu projenin e, oluşmasıyla birlikte açıkçası çok ciddi bir heyecan duydum. İlki olması, çoğulcu bir yaklaşımla bir şeyleri başarmaya olan inanç beni gerçekten heyecanlandırdı ve bunu ilettiğimde de madem böyle bir heyecan duyuyorsun o zaman e, bu anket sonuçlarını değerlendirmesi için bize yardımcı olur musun e, diye bir teklifte bulundu başkanımız. Ben de bunu severek kabul ettim. Şimdi elimden geldiğince size bu konuda bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle genel değerlendirmede bulunacağım. Ardından bildiğiniz gibi anketin e, serbest metin kısımları vardı. Burada da e, çeşitli yorumlar iletildi. Bunları aktaracağım. Genel değerlendirmeyle başlayalım. Sporcu anketine doksan beş e, katılımcı olduğunu görüyoruz. Toplam lisanslı sporcu sayısı bin iki yüz kırk bir, yaklaşık olarak yüzde sekizlik bir oranla sporcuların ankete katıldığını söyleyebiliriz. Görevli anketine katılım yüz kırk dokuz e, kişiyle e, sonuçlandı. iki bin görevli olduğunu düşünürsek yine yüzde sekizlik bir e, yansıtma oranı olduğunu söyleyebiliriz. Kulüplerin e, katılımının daha yüksek olduğunu görüyoruz. E, yirmi sekiz bireysel katılımcı on dokuz kulübü temsil ederek bu ankete katılmış. Toplam kırk kulüp olduğunu e, biliyoruz. Burada da yansıtma oranının yüzde elli olduğunu söyleyebiliriz. E, dünya ortalaması genellikle bu tür anketlerde binde beş ila yüzde beş arasında değişmektedir. Dolayısıyla bizim sonuçlarımızın aslında gerçekten üzerine tartışmaya değer iyi sonuçlar olduğunu düşünüyorum. Buna da bir örnek vermek gerekirse son dönemde çok popüler olan bedelli askerlikle ilgili yapılan en kapsamlı anketin bin kişiyi kapsadığını söyleyebilirim. Fakat bu uygulamadan bir milyon kişinin dahi yararlanabileceği söyleniyor. Dolayısıyla bu oranlamayı siz de yapabilirsiniz. Ben burada size sporcu, görevli ve kulüplerin verdiği sonuçları karşılaştırma olarak sunacağım. Fakat anketin daha detaylı değerlendirmesinin bulunduğu sunumumu önümüzdeki günlerde TOSFED'in internet sitesinde bulabilirsiniz. Hatta dilerseniz ben de size sunumdan sonra verebilirim. Duyuru ve bültenlerin hangi sıklıkla incelendiğini sormuşuz. Ve gördüğünüz gibi sporcular görevlerden ve kulüplerden daha az baktıklarını söylemişler. Kulüplerin çok nadir hiç bakmadığını görüyoruz. Ama sporcuların çok nadir baktıklarını, görevlerine yine çok nadir baktıklarını görüyoruz. Start Finish dergisinin içeriğinden, içeriğinin e, nasıl bir memnuniyet verdiğine ilişkin cevaplarda da tüm grupların memnuniyetlerinin aşağı yukarı aynı seviyede olduğunu görüyoruz.
Ve yarıdan fazla oranda da bu içerikten memnun olunduğunu görüyoruz. Hatta çok memnunum diyenlerin de e, paslarda çeşitli dilimler oluşturduğunu görebiliyorsunuz. Ee, başkanın sözü bölümünü hiç okudunuz mu sorusuna ise e, kulüplerin çok yüksek oranda evet dediğini görüyoruz. Ardından görevlilerin, daha sonra da sporcuların yarıya yakın bir oranla evet dediğini görüyoruz. E, burada bahsettiğim diğer yorumları e, evete de yorumlanabilecek, hayıra da yorumlanabilecek sonuçlardı. Fakat ben bunları iki gruba da katmayı tercih etmedim. Bunun detayları bahsettiğim gibi detaylı e, değerlendirme dosyasında mevcut. E, S M S'le derginin yayına girdiğini öğrenmek isteyenlerin oranlarına baktığımız zaman kulüplerin e, biraz daha fazla bir oranla görevliler ve sporculardan e, daha istekli olduğunu görüyoruz. iPhone uygulamasının kullanımını incelediğimizde ise kulüplerin e, yine görevlilerden ve sporculardan e, daha fazla oranla önde olduğunu görüyoruz. Bu iPhone'un kullanım oranına yönelik bir e, fikir de verebilir belki. E, bununla birlikte Android uygulamasının geliştirmesine yönelik çeşitli talepler de vardı. Facebook sayfasının e, takibi ve bu sayfaya üyelik konusunda ise yine kulüpler, görevlilerin ve sporcuların önünde yer alıyor e, gördüğünüz gibi. Ama Facebook sayfasının beğenisi konusunda görevliler kulüplerden biraz daha önde, sporcuların da e, yani ankete katılan sporcuların da dörtte üçünün e, sayfayı beğenmiş olduğunu görüyoruz. Twitter'daki takip konusunda ise sporcular yüzde yetmiş beşin üzerinde bir oranla görev, e, kulüpleri ve görevlileri e, geride bırakmış durumda. Buradan da sporcuların Twitter'ı daha etkin kullandığı sonucuna ulaşabiliriz. E, web sayfasındaki haber akışından memnuniyetle ilgili cevaplardaysa e, tüm gruplarda aşağı yukarı benzeri bir oran var. E, kulüpler son derece memnun olduklarını söylüyorlar, yüzde doksana yakın bir oranla. Sporcular yüzde seksenlik bir oranla memnun, görevliler de yüzde seksene yakın bir oranla bu e, haber akışından memnun olduklarını ifade etmişler. İl temsilcilerinin tanınırlığı noktasındaysa e, görevliler diğer gruplardan daha önde geliyor yüzde seksen yedilik bir oranla. Kulüpler yüzde seksenle, e, sporcular da yaklaşık e, yarıya yakın bir oranla il temsilcilerinin tanıdığını ifade etmiş. E, gözetmen kurullarının tanınırlığındaysa ise şaşırtıcı değil bence. Görevliler e, yüzde seksen sekizlik bir oranla diğer grupların önünde yer alıyor. E, kulüplerde durum gördüğünüz gibi yüzde yetmiş dolayında, sporcuların ise ancak yarıya yakın bir kısmı gözetmen kurulu başkanlarının tanıdığını ifade etmiş. E, lisans hobi karting pistlerinin bilinirliğine baktığımızda ise görevlilerin daha fazla ilgi gösterdiğini görüyoruz. Belki de e, zaten benim gibi yarışmayı pahalı ve zor bulanların seçim olduğu için kartingde görevlilerin o pistleri biliyor olması daha yüksek oranda e, ortaya çıkmış. E, kulüpler ikinci sırada, farklı serilerde yarıştığı için karting'e zaman bulamıyor olsa gerek diye düşündüm ben bu sonucu gördüğümde.
E, TOSFED'in lisanslı sürücülük okullarının bilinirliğini incelediğimiz zaman görevlilerin yine e, az önce bahsettiğim ilgiye de ilişkilendirebileceğimiz bir şekilde diğer gruplardan biraz daha önde olduğunu görüyoruz. Kulüpler ise burada yüzde yirmi ile son sırada yer alıyor. Antidoping sayfasının ziyareti konusunda ise e, görevliler kulüplerin ve sporcuların önünde, e, sporcuların ilgisinin diğer gruplardan daha düşük olduğunu görüyoruz. Action for Road Safety, yani yol güvenliği e, kampanyasının internet sitesinin ziyaret oranlarını incelediğimiz zamansa görevli ve kulüplerin hemen hemen birbirine yakın oranlarda e, bunu ziyaret ettiklerini ifade ettiklerini görüyoruz. Sporcuların da ancak üçte birlik bir diliminin bu sayfayı ziyaret etmiş olduğunu görüyoruz. Kurallar kitabının okunurluğu noktasındaysa e, kulüpler görevlilerden yüzde birlik bir farkla ayrılıyor. E, sporcuların da çok büyük bir kısmının kurallar kitabını okuduğunu ifade ettiğini görüyoruz. İdari talimatların e, okunması noktasındaysa kulüpler diğer gruplardan e, yani yüzde yirmiye yakın bir farkla ayrılıyor. Kulüpler idari talimatlara daha ilgili. Bu da tabii ki sporun doğası gereği yaptıkları işten kaynaklanıyor. Ama sporcuların da gördüğünüz gibi idari talimatlara bir ilgisi var. Ee, ana statünün okunurluğu noktasındaysa kulüpler görevlilerden daha fazla ilgi göstermişler ve neredeyse tamamı diyebileceğimiz yüzde doksana yakın bir oranla ana statüyü okumuşlar. Faaliyet raporunun okunurluğuna baktığımızda ise kulüplerin dörtte üçü bu raporu incelemiş, görevlilerin yüzde altmış altısı, e, sporcuların da yarıdan fazlası faaliyet raporunu incelediğini belirtmiş. Sponsorluk mevzuatı sorusu sadece sporcu ve kulüplere yöneltilen bir soruydu. Dolayısıyla gö-, e, görevlilerin bu soruya vermiş olduğu bir yanıt yok. Buradaki karşılaştırmaya bakacak olursak kulüplerin sporculardan daha fazla s-, e, sponsorluk mevzuatını incelemiş olduğunu, okumuş olduğunu görüyoruz. En azından, e, bize yansıyan cevaplarda bu durum böyle. Sponsorluk mevzuatından faydalanma, yararlanma konusunda, e, kulüpler yine sporculardan birazcık daha önde, e, ama ancak beşte birlik bir, e, kısmı bu mevzuattan faydalandığını belirtmiş. Üst düzey talimat sorusu da sporculara sorulan bir soru değildi. E, burada da talimatın yüzde altmış yetmiş oranında, e, okumuş olduğunu görüyoruz. S G M'ye sunulan bütçe sunum dosyasının, e, ne kadar okunduğuna bakacak olursak kulüplerin yarısının bunu okumuş olduğunu, e, görevlilerin ve sporcuların ise ancak üçte birinin bunu okumuş olduğunu görüyoruz. E, TOSFED bütçesinde yer alan gelir ve gider kalemlerinin neler olduğunu biliyor musunuz sorusuna verilen cevaplarda ise, e, kulüpler daha fazla bilgi sahibi gibi gözüküyor. Yarıdan biraz fazla bir oranla. Görevliler yarıdan biraz bir oranla bilgi sahibi gibi görünüyor. Sporcuların da ancak yüzde otuz sekizi bu konuda bilgi sahibiymiş. Diğer diyenler genellikle ilgilenmediğini ya da kısmen bildiğini ifade etmiş kişiler.
Ee, bununla beraber logonun kullanım kılavuzu olduğunu biliyor musunuz sorusuna verilen cevaplara bakacak olursak kulüpler yine e, tabii sporun doğası gereği çünkü e, yaptıkları organizasyonlarda bu logoya yer vermek durumundalar. Dolayısıyla dörtte üçlük bir oranla bunu nasıl kullanmaları gerek-, gerektiğini bildiklerini ifade etmişler. Görevliler ancak e, yüzde elli iki oranla, yani yarısı kadar e, bir oranla bilgi sahibi olduğunu söylemiş. Sporcuların da e, dörtte birinden biraz fazlası bu konuda bilgi sahibi olduğunu söylemiş. Ee, bir diğer soru ise personelle olan iletişimden memnun musunuz idi. Ee, burada da kulüplerin yüzde seksen oranda evet dediğini görüyoruz. yüzde on iki oranda da hayır demişler. Ee, bu diğer konusunda e, federasyonda çalışan e, bazı arkadaşlarımıza, ki bu lisans departmanından bir arkadaşımız, e, ona çeşitli övgüler vardı daha çoğunlukla. E, onu özellikle belirtmek istedim. Görevliler kısmında yüzde altmış beş oranla bir e, memnuniyet söz konusu ve yüzde otuz oranında bir hayır var. E, sporcular ise yüzde seksen oranda e, iletişimden memnun olduklarını belirtmişler. E, yine bu lisans departmanı ile ilgili e, notlarda sporcular da diğer kısımda yüzde dokuzluk kısma giriyor. İcraatlardan memnuniyet konusundaysa e, kulüpler yüzde altmış dört evet demişler. E, bu diğer konu, diğer, e, pastasına girenler arasında işte daha bütçe sorunu olmasaydı daha iyi işler yapılabilirdi, e, ya da işte yeni projenin geliştirilmesi lazım ya da kısmen memnunum gibi cevaplar vardı. Dediğim gibi ayrıntıları ayrıntılı sunumumda mevcut. Ee, burada da görevliler yüzde ellilik bir oranla icraatlardan memnun olduğunu söylemiş, sporcular yüzde elli beşlik bir oranla icraatlardan memnuniyetini belirtmiş. Şimdi sporcuların anket üzerinden iletmiş oldukları yorumların, e, bir derlemesini ileteceğim. Tabii burada bahsettiğim gibi doksan küsür tane yorum vardı ama, e, aynı minvaldeki yorumları bir araya getirerek, e, böyle bir liste oluşturdum. Sporcular özetle amatörlere verilen desteğin artırılmasını, ulusal ve mahalli şampiyonlar için farklı homologas-, homologasyon şartlarının oluşturulmasını, düşük maliyetli ve kısa yarışların organize edilmesini, sporculara sorun, sporcularla sorun analizi toplantılarının yapılmasını, lisans ücretlerinin düşürülmesini, seyirci ve medya ilgisinin artırılmasını, kartingin desteklenmesini, kuralların daha keskin ve kolay anlaşılabilir hale getirilmesini ve adaletli yarış yönetimlerinin oluşturulmasını talep etmişler ve kendilerine TOSFED'in bu şekilde destek olabileceğini belirtmişler. Kulüplere nasıl destek olabileceği sorusuna ise sporcularımız maddi olarak organizasyon anlamında, tanıtım alanında eğitim vererek, yerel yönetimlerle ilişkilerde, e, devreye girerek, organizasyon yapmalarını teşvik ederek ve organizasyon sayısını artırarak, başarılı organizatörleri ödüllendirerek ve hatta başarısızları da, e, Doğru bir tabir olacak bilmiyorum ama cezalandırarak e, demişlerdi. Daha basit yarışmalar için standartları düşürerek ki burada işte sadece kask zorunluluğunun aranması, slalom gibi ya da offroad oyunu gibi yarışlarda daha basit e, teknik kontrol şartlarının yerine e, sunulmasını talep etmişlerdi. Ve tesislerden faydalandırarak demişler. Burada tesisler konusunda aslında bende bir soru vardı ama bu konuda tesis yorumu çok olduğu için buraya getirdim. Açıkçası burada tam olarak ne anlatılmak istediğini anlayabilmiş değilim. E, görevlilerin yorumlarına baktığımız zaman e, sporculara nasıl destek olmalıdır sorusuna görevliler tesisleşmeye demiş, e, eğitim faaliyetleri düzenleyerek demiş. Yani sporculara da eğitim verilmesini öneriyor görevliler. Amatörlerin desteklenmesiyle, maliyetlerin düşürülmesiyle, medya yansımalarının arttırılmasıyla, tanıtım yapılmasıyla, uluslararası serilerde yarışan sporcuların desteklenmesiyle demişler. Bu, bu sıra e, en çok yorumlanan e, başlıklar üzerinden oluşturulmuştur. Yani dolayısıyla tesisleşme görevlilere göre sporcuların desteklenmesindeki en önemli unsur. Kulüplere nasıl destek olmalıdır sorusuna ise görevlilerimiz sponsorluk çalışmalarına destek olarak gönderilen malzemelerin daha iyi kontrolünün yapılmasıyla, gözetmenlere verilen değerin arttırılmasıyla, seyircilerin parkura çekilmesiyle, organizasyon sayısının arttırılmasıyla, e, tesisleşmenin desteklenmesiyle, kulüp üyeliğinin teşvik edilmesiyle ve bununla birlikte kulüplere sporcu yetiştirme programları oluşturarak diye yanıt vermişler. Ee, kendilerine nasıl destek olması gerektiğine dair soruya ise harcırahların zamanında ödenmesiyle, gözetmenlere verilen değerin artırılmasıyla, bu az önce de yine kulüpler için de federasyona yapılan önerinin içindeydi. Sadece teorik değil pratik eğitimlerin de yapılmasıyla, kulüplerle gözetmenler arasındaki ilişkilerin düzenlenmesiyle, çalışma koşulları ve teçhizatların iyileştirilmesiyle, başar, başarılı görevlilerin ödüllendirilmesiyle ve görevlendirmelerin daha iyi yapılmasıyla yanıtlarını vermişler. Kulüplerin yorumlarına bakacak olursak, e, kulüpler kendilerine TOSFED'in maddi olarak, organizasyon anlamında, tanıtım anlamında, yerel yönetimlerle ilişkiler alanında, teçhizat, tesisleşme, lojistik destek ve eğitim faaliyetleri anlamında yardımcı olabileceğini söylemişler. Sporculara nasıl destek olmalıdır e, sorusuna ise gerçekten üç başlıkta toplayacak kadar bir yanıt vardı. Lisans ücretlerinin düşürülmesiyle, eğitim faaliyetlerinin geliştirilmesiyle, yani eğitim verilmesiyle ve sporcu kulüp bağının geliştirilmesiyle diye yanıt vermişler. E, TOSFED'in görevlere nasıl destek olabileceği sorusuna ise harcırahların zamanında ödenmesi, eğitim faaliyetlerinin branşlar bazında geliştirilmesi ve bununla birlikte de branşlaşmış gözetmenlerin yetiştirilmesi diyebiliriz. Tecrübesi ve bilgisi eksik olan görevlilerin görevlendirilmemesiyle, görevliler arasında karting turnuvaları gibi etkinlikler organize edilerek sosyal birlikteliğin artırılması ve onların motivasyonunun yükseltilmesi yönünde öneriler vardı. Yarış takviminin üniversiteli gözetmenlerin sınav takvimlerine göre ayarlanmasıyla, ki bu konudan e, Ediz Bey de bahsetti, üniversitelerin ciddi bir insan kaynağı potansiyeli oluşturduğunu.
E, bununla birlikte özel sektörde çalışan görevliler için izin almaları hususunda onlara yardımcı olarak demişler. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz, ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi sunuma ilgi duyan olursa e, seve seve şimdiden paylaşabilirim. Teşekkür ederim. Şimdi bir sonraki e, kısımla devam edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz sevgili Şafak.